aşkım minik kraliçem seni çok seviyorum ben de benimle ah, benimle benimle evlenir misin ha ne diyorsun sen lan oha olamaz asla Neden? İçip içip döversin Yuh Kızım ben alkol kullanmam ki döversem de adam değilim İnanamam ki hanki Yalancı mıyım ben sanki? Lan sen kahveden çıkmazsın Okey tabla bilmem öğrenirsem senle oynarım Yok aman dur orada kalsın Kumar da vardır şimdi sende Asla korkma benim çok da param yok da zaten altı üstü derdim sadece Olmaz aşkım biraz sabret ben bu yaşta biraz taze sayılırım Gelir ben de kapının önüne anılırım Hayvan şarap içer pis kokarsın tipin sen de belli zaten sen bir psikopatsın Tamam kabul var birazcık ama Ellerinde uslanırım damlam Yarın seni de istetirim anamla Git konuş babanla Anam başım belada deli misin sen oğlum Öldürürlerim de zaten özgürüm Ben hiçbir şeyden anlamam ki Çamışır bulaşır elim ayağıma dolaşır Korkma bebeğim elime her bir iş yakışır Hem dikiş takış da biliyorum Sana bir şey bırakmam Ay kuru fasulye pilavı yaptırıp Yanında soğanı kırayım dersen elimin Çatına mersi de dersin Ben Mersin kızıyım bak Abi git başımdan ya ah, Yeter ulan evleneceksin benimle yarim Kalmadı halim kalbim yalnız sana talip Bana bağırıp durmak, çarparım ağzının ortasına Üzüntüden başlıyor ya Affet yabayım, kendimi kaybettim birden bire Benlik işi ben de kişi gelir ama elden gelmez Tabi tabi o zaman isteklerimi sayıyorum Yatlar katlar bitler Şimdi bu kız bir de benden klip isterse isterim tabii ki O zaman çekelim dersem kabul eder misin söyle bana evet mi hayır mı evet mi hayır mı A -a, hayır evet mi hayır mı hayır dedim lütfen hayır evet mi hayır mı hayır evet de ne olur <laughs> ne olur A -a, hayır hayır <laughs> hayır. No, hayır. Evet, don't don't a, a hayır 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 Ya hayır ya hayır hayır Ne olur evet de Hayır yeah.